Otomobil sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. İşin içine aşırı hızla girince kaza kaçınılmaz oldu. Ağaca çarparak durabilen otomobil bir anda alev aldı. Yanmaktan son anda kurtulan üç kişi hastaneye kaldırıldı. Kaza gece saat sıfır bir sıralarında Konya'nın Meram ilçesi Aymanas Mahallesi Doktor Ahmet Özcan Caddesi'nde yaşandı. Edinilen bilgiye göre aşırı hızlı olduğu iddia edilen Yalçın Bora Canakar idaresindeki otomobil cadde üzerinde seyir halindeyken sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak refüjdeki ağaca çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan otomobil yanmaya başladı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Alevler içerisinde kalan otomobil itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Kazada on sekiz yaşındaki otomobil sürücüsü Yalçın Bora Canakar ile birlikte araç içerisinde bulunan Eylül Sabri Karakurt ve Salim Karakurt yaralandı. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk tedavinin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Kaza sonrası hurdaya dönen otomobil çekiciyle kaldırıldı.